OtoPedia'dan herkese merhaba. Bu videoda BMW'nin 2025 yılında Türkiye pazarına yeni giriş yapan BMW iX serisini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Yeni BMW iX xDrive60 ve BMW iX M70 elektrikli SUV segmentinde yeni bir dönem. Güç, teknoloji ve konfor bir arada. BMW elektrikli SUV segmentinde fark yaratmaya devam ediyor. Yeni BMW iX xDrive60 ve BMW iX M70 sunduğu üstün performans, uzun menzil ve ileri teknoloji donanımlarıyla premium elektrikli araçlar arasında önemli bir yer edinmeyi hedefliyor. Sadece bir SUV değil, adeta geleceğin otomobili. BMW'nin iX serisi, sıfır emisyon, güçlü batarya ve ultra hızlı şarj teknolojisiyle elektrikli araçlara geçiş yapmak isteyenler için iddialı bir seçenek sunuyor. BMW iX xDrive60, sessiz güç, maksimum konfor. BMW iX xDrive60, 400 kW'lık çift motor teknolojisiyle tam 544 beygir gücü ve 765 Nm üretiyor. Bu güç sayesinde sıfırdan 100 km saat hıza sadece 4.6 saniyede ulaşarak adeta spor otomobil performansı sunuyor. Bu etkileyici performansa 701 kilometreye varan menzil eşlik ediyor. Şehir içi ve uzun yol kullanımına uygun olan bu SUV, 195 kW DC hızlı şarj teknolojisiyle 35 dakikada %10'dan %80'e kadar şarj olabiliyor. Eğer zamanınız kısıtlıysa sadece 10 dakikalık hızlı şarj ile 217 kilometre menzil kazanabiliyorsunuz. BMW iX xDrive 60'ın öne çıkan özellikleri: 544 beygirlik güçlü motor, 0 ile 100 km hızlanma 4.6 saniye, 701 kilometreye kadar menzil. Ultra hızlı şarj 35 dakikada %80, 10 dakikalık şarj ile 217 kilometre menzil. Daha geniş iç mekan, premium konfor özellikleri. Bu SUV hem performansı hem de uzun menziliyle elektrikli araç dünyasında fark yaratıyor. BMW XM70, gücün zirvesi. Eğer daha fazla hız, daha fazla güç ve daha agresif bir sürüş deneyimi arıyorsanız, BMW XM70 tam size göre. 485 kW, 659 beygir gücünde ve 1015 Nm tork üreten bu SUV, sıfırdan 100 km hıza sadece 3.8 saniyede ulaşıyor. Bu modelin menzili 600 km olarak belirlenmiş ve 195 kW DC şarj teknolojisiyle 35 dakikada %80'e kadar şarj olabiliyor. 10 dakikalık bir şarjla ise tam 182 km menzil kazanabiliyorsunuz. BMW XM70'in öne çıkan özellikleri: 659 beygirlik devasa güç. 0 ile 100 km hızlanma 3.8 saniye, 600 kilometreye kadar menzil. Sadece 10 dakikada 182 kilometre menzil kazanma. BMW M logosuna sahip özel sportif detaylar. Karizmatik tasarım ve agresif görünüm.
Bu model, M Sport genlerini taşıyan en güçlü elektrikli SUV'lerden biri olarak BMW hayranlarının beklentilerini fazlasıyla karşılıyor. Türkiye'de yalnızca M Sport paketiyle sunulan BMW iX xDrive60, Dark Silver iç kaplama, M deri direksiyon ve çok fonksiyonlu M ön koltuklarıyla konfor ve lüksü bir arada sunuyor. Özel tasarım detaylarıyla öne çıkan BMW iX M70, siyah yan aynalar, M Shadow farlar, yatay şeritli böbrek ızgaralar ve M logosuyla tam bir spor SUV kimliğine bürünmüş durumda. Bu detaylar M Sport paketin getirdiği agresif ve karizmatik görünümü tamamlıyor. BMW iX, BMW'nin ConnectedDrive teknolojisi sayesinde sürücüsüne üst düzey bağlantı özellikleri sunuyor. My BMW mobil uygulamasıyla tam kontrol. BMW'nin sunduğu My BMW uygulaması aracı uzaktan kontrol etmeyi mümkün kılıyor. Uygulama sayesinde kapı açma ve kilitleme, lastik basınçlarını kontrol etme, şarj seviyesini takip etme, iç kameraya erişim, 3 boyutlu uzaktan izleme fonksiyonu gibi birçok özellik aktif olarak kullanılabiliyor. BMW X serisi güvenlik ve konforu maksimum seviyeye çıkaran bu teknolojik donanımlarla rakiplerinden ayrışıyor. Sizce BMW'nin X serisi elektrikli SUV araç dünyasında nasıl bir etki yaratacak? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda BMW'nin 2025 yılında Türkiye pazarına yeni giriş yapan BMW X serisini inceledik. Daha fazla içerik için lütfen abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.